Az adamlarda olur.
He.
Irklarda olur. Aha buyur.
He.
Aha. Şimdi bu çalışmaz işte.
Sağ ayak olsa.
Şundan basamam ben.
Ben de basamam.
Aynen.
Şimdi aa şuna gelelim. Ben şundan aldım.
Hani bak mesela ben bunu hiç basamam orta.
Değil mi? Bunu iki adam ben kullanırım.
Öteki de kullanır. Mehmet de kullanır, Ahmet de kullanır.
Öteki de evet köyde.
He.
Bir saat.
Çek çek emmimin dediklerini çek. Bir daha öyle bel alırken kafana göre alma.
Ee,
Niye?
Bilimsel
Bilimsel.
topluma göre al.
Şu ha- emmi şu hatalı mı?
Herkes kullansın.
Bu solak bir kişinin mi ait?
hatalı değil.
Hayır, bu solak adam için.
Hatalı değil.
Bu her her sağ, sağlaklı solak da kullanır.
Şu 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 iki yön denir, buna tek yön denir. Sağ sol denmez.
Ha, kürek alırken dikkat edilecek hususlar nelerdir sorusunun cevabı.
He. Ne bunun adı? Bel.
Bel.
Evet.
Bel alırken iki yönlü almak gerekir.
Dikkat edecek.
Her insanın kullanması için.
Bu da böyle biline.
Tabii.
Bu büyüklerimizden bize nasihat.
Ders olsun, nasihat olsun.
Ders olsun, kulak kulaklar küpe olsun. Hadi bakalım.
Evet.
Tamam.
Tamam. Teşekkür ederim.
Sağ ol emmi.
Hadi bakalım dertten.
Emmi.
Sağ olasın.